Hiç bunu yaşadınız mı? Sabah uyandınız, kalbiniz çarpıyor ya da içinizi derin bir hüzün kaplamış ama nedenini bilmiyorsunuz. Böyle bir duyguyla uyanıp ben bunu neden hissettim ki dediğiniz anlar vardır. Ya bu duygular sadece sizin yaşantınızla ilgili değilse, ya hepimizin içinde taşıdığı ortak bir insan deneyiminin belirtileri ise. Genelde insanlar günümüzde rüyaları çoğu zaman rastgele, önemsiz diye görmezden gelir. Oysa bilim dünyası giderek daha fazla rüyaların önemine işaret etmekte. Mesela rüyaların hafıza pekiştirmedeki rolü üzerine yapılan çalışmalar var. Hatta rüya gerçeklik karmaşası yaşayan insanlar üzerine yapılan araştırmalar bile bize rüyaların sanıldığından çok daha derin işlevleri olduğunu gösteriyor. Üstelik günümüze göre geçmişte rüyalar yorumlanan ve geleceğe dair mesajlar içerdiği düşünülen kadim olaylardan biri olarak görülür, değer verilir. Yani belki de rüyalar sandığımızdan çok daha ciddi bir ruh dili olarak bizimle konuşmakta ve bize bir şeyler anlatmak istemekte. Bu noktada Carl Gustav Jung'a kulak vermemiz gerekiyor. Jung insan zihninde sadece kişisel bilinç dışının olmadığını, hepimizin ortak bir bilinç dışını da paylaştığımızı öne sürdü. Yani ruhumuzun öğrenilmemiş, doğuştan gelen bir kısmı var. Jung buna kolektif bilinç dışı dedi. Bu kolektif bilinç dışının içindeki temel yapıları da arketipler adını verdi. Arketipleri bir tür evrensel semboller, tekrar eden hikayeler gibi düşünebilirsiniz. Kahramanın yolculuğu, bilge yaşlı adam, anne figürü, gölge. Bunlar sadece masallarda, mitolojilerde değil, bugün Hollywood filmlerinde, Netflix dizilerinde bile tekrar ve tekrar karşımıza çıkmakta. Yani kolektif bilinç dışının dili aslında modern kültürde de yaşamaya devam ediyor. Peki arketipler bizim rüyalarımıza nasıl giriyor? Bazen rüyalarımızda karşımıza çıkan gölgemiz, korkutucu figürler arasında aslında kendi bastırılmış yanlarımızı temsil edebiliyor. Bazen ise bir anne figürü ya da koruyucu bir rehber içsel yolculuğumuzda bize eşlik ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar sadece sembol değil mi? Ama işin ilginci şu ki güncel araştırmalar da rüyaların sadece günün kalıntıları olmadığını gösteriyor. Mesela iki bin yirmide pandemi döneminde yapılan bir çalışmada dünyanın farklı yerlerinde toplanan rüyalar incelendi ve insanların rüyalarında benzer temalar, karantina, hastalık, kısıtlanmışlık hissi tekrar ve tekrar ortaya çıktı. Bu da bireysel rüyaların ötesinde ortak bir kaygının rüyalara nasıl yansıdığını gösteren çok güzel bir örnek aslında. Yani rüyalar bize sadece kişisel duygularımızı değil, içinde bulunduğumuz çağın ruhunu da fısıldıyor.
Jung'un en çarpıcı fikirlerinden biri de şuydu: Rüyalar sadece bizim özel hayatımıza dair değil, toplumsal olayların da bir yansıması olabilir. Mesela savaş dönemlerinde askerlerin rüyalarında ortak temalar görülüyor. Pandemide de benzer şekilde dünyanın dört bir yanında insanlar benzer korkular ve semboller gördüler. Bunu düşündüğümüzde rüyaların aslında bizi birbirimize bağlayan bir köprü olduğunu fark ediyoruz. Birimizin gördüğü rüya başka bir yerdeki insanın da bilinç dışı deneyimini yankılıyor olabilir. Bu bana şahsen çok büyüleyici geliyor. Peki bütün bunların bizim günlük hayatımıza katkısı ne? Yani kolektif bilinç dışı bugün bize ne söylüyor olabilir? Rüyaları anlamak sadece akademik bir merak konusu değil. Kendi rüyalarınızı yazmak, bir rüya günlüğü tutmak, Jung'un önerdiği gibi aktif imgelem yöntemini denemek, bunlar kendimizi tanımak, yaratıcılığımızı geliştirmek ve zorluklarla başa çıkmak için harika yollar olabilir. Örneğin her sabah uyandığınızda rüyanızdan hatırladığınız bir iki detayı not etmek bile bir süre sonra kendi içsel temalarınızı fark etmenize yardımcı olur. Belki sürekli aynı mekanda dolaştığınızı fark edersiniz. Belki tekrar eden bir karakter var bu rüyaların içinde. İşte bunlar sizin bilinç dışınızın size vermeye çalıştığı mesajlar olabilir. Ve bence bu çok kıymetli. Modern dünyanın hızlı temposunda rüyalar bize hem kişisel hem de kolektif bir yavaşlama ve içsel bağlantı fırsatı sunuyor aslında. Sonuçta rüyalar sadece bizim kişisel hikayelerimiz değil, aynı zamanda insanlığın da ortak bilinç dışına açılan kapılardır. Gördüğümüz semboller bazen bireysel yaralarımızı, bazen de çağımızın büyük kırılmalarını yansıtıyor. Belki de uyandığımızda gördüğümüz bir rüya aslında sizden çok daha büyük bir hikayenin parçası olabilir. Şimdi size şunu sorarak kapatmak istiyorum aslında. En son hangi rüyanızda kendi hikayenizin ötesinde insanlığın ortak deneyiminden bir parça buldunuz?